Ekmek getiriyorum.
Barış.
Şu anda yeri ve zamanı yok.
Elif abla içine geç kızım, sen de salam koy.
Osmaniye'de deprem bölgesinde bulunmaktayım. Kendi evim ağır hasarlı. Ama arkadaşlarımı aradığımda Osmaniye için ne yapabiliriz diye sorduğumuzda bazı çalışmalar yapabiliriz dendi. Bu çalışmaların ışığında bazı günler arkadaşlarımızla su dağıttık, yardım kolileri dağıttık, çocuk bezleri dağıttık. 328 Yardımlaşma Platformu. Bu platformla 300 tane çadır yaptık. Bunları Osmaniye içi, Kırıkhan, Hassa, Hatay bölgesi, Kahramanmaraş bölgesine deprem bölgesi olan bir ilden, Osmaniye'den başka illere yardım gönderme mutluluğuna, gücüne eriştik. Bizde iyilik bulaşıcıdır, iyilik kazanacak diye bir slogan haline döndü. Sabah kahvaltısında yenmek üzere ekmek arası salam, peynir yapmaya başladık. Ve bu sayı bugün itibariyle 9900'ü buldu. Osmaniye içine yaptık, Kahramanmaraş bölgesine gönderdik, Kırıkhan bölgesine 2 defa gönderdik. İnşallah bu sayıları durmadan artıracağız.
En başta hepimiz böyle büyük bir felaket karşısında ne yapacağımızı bilemedik. Ama hepimizin içinde bir şey yapma arzusu vardı. Birilerine ulaşabilir miyiz? Kayıplarımız olduğu halde, kendi maddi manevi kayıplarımızı yaşadığımız halde birilerine dokunabilir miyiz arzumuz vardı. Bize bu süreçte vesile olan bu platformdaki her bir gönüllüye ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bize katılabilecek olan diğer gönüllüleri de bekliyoruz. Çünkü burada herkes mesleki kimliklerini bir kenara bırakıp sadece ihtiyaç sahiplerine, yardıma muhtaç insanlara dokunmak için çaba sarf ediyor.